Merhaba dostlar. Bugün yine lastik toka yapımını göstereceğim. Farklı bir model olacak bu da. Bunun için iki farklı renk kullanacağız. Birisi beyaz, birisinde diye istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk önce her zamanki gibi başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Ve lastik tokamıza etrafını sık iğnelerle kaplayacağız. Şimdi sık iğneyi yaparken ilk önce bir tutturalım. Lastiğimizin arasından geçirdik, çektik, iki ilmeğimizi birlikte aldık. Buradaki ipimizi de altından yürüterek gideceğiz. Şimdi lastiğimizin ortasından geçirdik, çıkarttık, ikisini birlikte aldık. Lastiğimizin ortasından geçirdik, ikisini birlikte aldık. Bu şekilde lastiğimizin tamamını kaplayacağız sık iğnelerle. Daha sonra diğer sıralara geçeceğiz. Evet, arada şöyle çekiştireceğiz. Hani bu başlangıç olduğu için şey değil. Araları birazcık hafif açılıyor. Birazcık daha doldurmanız gerekebilir. Çok açıldığı zaman görüntü güzel olmuyor. O yüzden aralarda şöyle çekiştirip birbirine yaklaştırırsanız biraz daha fazla sık iğne yapıp daha iyi bir görüntü alabilirsiniz. Bu sırayı tamamlayıp kamera arkasında geliyorum. Sıra sonuna geldik. Burada ilk başta yaptığımız sık iğnenin başına yuvayı geçirdik. Evet, ipimizi doladık, çıkarttık ve kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın diğer sıraya geçebiliriz. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Başını doladık ve hemen ilk yuvamıza tığımızı batırdık, ipimizi çektik. İkisini bir, ikisini bir şeklinde ikili trabzan yapacağız. Yine aynı şekilde yanındaki yuvaya geçtik. Yanındaki yuvaya ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıranın tamamını her yuvaya bir tane ikili trabzan yaparak tamamlıyoruz. Başını doluyoruz. Yuvaya battık, çıkarttık. 3 tane ilmeğimiz oldu. İkisini aldık. Pardon. İkisini aldık. Kalan ikisini sonrasında topladık. Bu şekilde sıramızı tamamlıyorum. Kamera arkasında geliyorum.
İkinci sıramızı da bitirdik ve şurada bakın zincir çektiğimiz kısım vardı. Onun başındaki yere, yuvaya hemen tığımızı geçirdik ve kaydırdık. Kaydırma yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektik. Başını doladık. Hemen yanındaki yuvaya ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki yuvaya geçtik. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki yuvaya geçtik. İkili trabzan yapıyoruz. Zincirimizle birlikte 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. 1, 2, 3, 4. yuvamıza bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Hatta 3. yuvaya yapacağım. Birazcık topladı. Evet. Tekrar başını doladık. Başını doladık. İkili trabzan yapıyoruz yanındaki yuvaya. Her bir yuvaya birer tane ikili trabzan yapacağız. Aralarda da 4 zincir çekeceğiz. Bu şekilde bir trabzan bir boşluk, bir trabzan bir boşluk şeklinde bu sıramızı tamamlayacağız. Burada mesela tam denk gelmedi sayılar. Ne yaptım? Burada 3 tane atlayıp hani üçüncü yuvaya yapmıştım. Burada ikinci yuvaya yaptım. Şurada da aynı deliğe battım. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. O arada kaynar, hani çok da sıkıntı çıkartmaz. Bakın hiç belli bile olmadı. Evet, bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Başını doladık. Şuradaki boşluğumuza direkt batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 4 tane yan yana. 2, 3, pardon. Oh, yine açıldı. 4, 1, 2, 3 zincir çektik. Başını doladık. Yine aynı deliğe 4 tane trabzan yapıyoruz. 3 ve 4. Evet, bu şekilde. Şimdi hiç zincir çekmeden başını doladık. Diğer deliğe geçtik. Bunun aynısını tekrar edeceğiz. 4 tane ikili trabzan yapıyoruz.
2, pardon, 3, 4, 1, 2, 3 zincir çektik. Başını doladık. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıramızı bitiriyoruz. Şimdi burada en sonuna geldiğimizde 1, 2, 3 tane yaptık. Şurada çektiğimiz zincire bağlıyoruz. Sonuncu dördüncüsü de o oluyor. Evet, bu şekilde sıramızı tamamladık. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. 2, 3 zincir çektik. Başını doladık. Her yuvaya birer tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Zincire geldiğimizde şurada ortada çektiğimiz 3 zincir vardı. Oraya geldiğimizde tekrar 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. 3 zincir çektik. Başını doladık. Yine buradaki deliğimize 3 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3. Devam ediyoruz. Şimdi zincir çekmeden ikili trabzanlar yapmaya. Şimdi şurada yaptığımız grupların arası vardı. Şurada bir delik boşluk oluştu. Başını bir tane zincir çektik. Başını doladık. İkili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Başını doladık. İkili trabzan yaptık. Evet. Zincir çekiyoruz. İkili trabzan 3. Zincir çektik, ikili trabzan 4, zincir çektik, ikili trabzan 5. Bir zincir daha çekiyoruz, ikili trabzan bir tane daha yapıyoruz. 6. zincirimizi çektik, başını doladık. Yanındaki yuvaya ikili trabzan şeklinde biraz öncekinin aynısını devam ediyoruz. Şurası gördüğünüz gibi bir fırfırlanıyor. Evet. Şimdi boşluğa 3 tane. Bu şekilde kıvrımlı duran tokaları gerçekten çok seviyorum. Topuz yapınca da çok güzel oluyor. Bağlayınca da. 2, 3. Yandaki yuvalara yapıyoruz.
Yine buraya geldik. Bir tane zincir çekip başını dolayıp 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Bu sıramızı da tamamladık. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz. Ve artık renkli bölüme geçeceğiz. Bu yılın modası turuncuyla yapacağım ben. Siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Sıkıladık. Geldik hemen başladığımız kısma. Başladığımız kısımdan hemen batırıyoruz herhangi bir yuvaya ve sıkıladık. 1, 2, 3 zincir çektik. Hemen buradaki araya bu şekilde sık iğne ile yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir arasına sık iğne. 1, 2, 3 zincir sık iğne şeklinde devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir, 2, 3 arasından 1, 2, 3 baştaki şu delik kısmına yapıyoruz. 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 2, 3. Evet, şurayı bitirdik. Şimdi arayı yaptığımız kısma geldik. 2, 3 2, 3 3 1, 2, 3 2, 3. Evet, şöyle toplayacağız aralarda çiçek gibi açılacak. O kısmı göstereceğim şimdi. Bir dakika gelin.
Şuradaki 6 tane sık iğne yapmıştık. Yani bir şeyle bir zincir çekerek oraya kadar geldim. Şöyle ipimin ucunu uzatıyorum. Şuradaki 6 zincirli kısma kadar onu oradan tuttuk. İpimizi geçirdik ve bu şekilde bakın çiçekler oluşturuyoruz. Burada bir zincir, bir. Ondan sonra aynı deliğe tekrar battık. 1, 2, 3. Bu kısmı yapıyoruz şimdi. Bu kısmı bitiriyoruz. Şurayı da bitireceğiz. Ondan sonrasında şurayı topluyoruz. Bu şekilde kıvrımlar oluşacak. Bu sıramızı tamamlayıp geliyorum. Baştaki kısma geldik. Şimdi burayı tutturmamıştık. Şimdi de onu çiçek şeklini vereceğiz. Şöyle bir tane zincirimizi çekeceğiz ve ipimizi kesiyoruz. İplerimizi arkadan toplayalım. Ve fazlalık kısmı keselim. Şuradaki iplerimizi de kesiyoruz. Evet. Şöyle <clears throat> fırfırlı çok güzel bir toka oldu. Yapacaklar olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Instagram'dan paylaşabilirsiniz benimle. Instagram'da da özenli günler. İstediğiniz renkte rengarenk yapabilirsiniz. Çok şık, çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.